Gençler, yeni bir videodan merhaba. Bugün şimdi Andırın'a doğru gidiyorum. Artık Osmaniye defteri kapanıyor. Artık Maraş sınırından içeri gireceğim. Dün akşam da kardeşim Mustafa ile kaldık. Beni misafir ettiler. Bir de Mete var, bonusumuz.
Merhaba millet.
Bu arkadaşların hepsi YouTube'çu burada aslında. Bir sürü stüdyo işleri falan yapıyorlar. Böyle isim vermeyelim ama milyonluk kişilerin editlerini, düzenlemelerini yapıyorlar. Çok güzel insanlarla tanıştım. Bakalım başka yerlere tekrardan denk geleceğiz. Şimdi beni burada bir arkadaşların yanına bırakıyorlar abilerin. Onlar da beni Andırın'a götürecekler. Hadi bakalım Andırın nasıl bir yermiş merak ettim artık. Yola çıkalım. Teşekkürler her şey için. Hakkınızı helal edin.
Ne demek? Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Elbet denk geleceğiz.
Bay bay.
Yola devam ediyoruz. Şimdi beni bekletiyorlardı abiler. Ben dayanamadım. Yusuf'la Mustafa geldi, kurtardı beni. Yolun yarısı da olsa birazcık geldim yani azıcık kısmına da, çünkü o abiler beni çok bekletecekti. Dayanamadım ben de. <laughs> Dedim otostopa devam edeceğim. Şimdi geldik köye, kaya suyuna. Buradan artık Andırın'a devam edeceğim ben.
Ben seni diğer arabayla götürürüm. Çokmaklı'ya kadar.
Götür, oraya kadar gider miyiz?
En Çokmaklı'ya kadar gideriz.
İyi tamam. Birazcık daha gideceğiz o zaman Mustafa, sağ olsun. Köyü gösterelim bari. Çok güzel bir köymüş ya. Bunlar ceviz mi?
Yok, zeytin.
Ha. Şunlar zeytin de. Diğer dökülmüş olan dedim. Şu karşısı Düldül Dağı değil değil mi? Başka orası.
Düldül o.
Düldül mü orası da? Ha. Şu aşağısı da Arslantaş o zaman.
Aynen.
Barajın orası.
Şura bizim ev. Ağaçlar bu bizim meslek bu.
Orman. Dağların arasında ilginç köylere doğru geldik. Buraya kadar bıraktılar beni sağ olsun. Çok hoşuma gitti şurası ya. Buradan artık Andırın'a doğru devam edeceğim. Beni sağ olsun babasıyla bıraktılar buraya Mustafa. Oh, rüzgar da var böyle serin serin. Oh, dağlar dağlara gidiyoruz. Birazcık orası yüksek bir yermiş Andırın. Umarım bakalım bugün her şey yoluna giderse orada da kalacak bir yerde buldum gibi. Bakalım kimde kalacağız. Sonra Andırın'ı gezeceğim. Orada böyle bir minareli köprü varmış. Bakalım erken yetişirim umarım. İnşallah. Nereye kadar?
Andırın'a yakın bir yere kadar.
Yakın bir yer. Tamam, geleyim. Çantayı arkaya koyayım. Ben de...
Nereden geliyorsun sen böyle?
Ne?
Nereden geliyor?
Ben şu an Kadirli'den geliyorum.
Neyle bu çantayla bu gene bu?
He, Sakarya'dan genel olarak geziyorum. Türkiye turundayım.
Aa, sen turcusun.
Evet. Otostopla Türkiye'ye geziyorum.
Aa.
Sen Adapazarı?
Sakarya nerelisin sen şimdi? Adapazarı'ndasın.
Evet.
İyi. Böyle geziyorsun yani.
Evet.
Türkiye'nin her yerini geziyorsun.
Şu an 79 şehir oldu.
Gezdi.
Evet.
Yayan gezeyim bu.
Böyle otostop çekiyorum ama.
Ha, çaka çaka gideyim böyle.
Aha, böyle videoda çekiyorum. Senin isim neydi?
Benim isim Mehmet Kar.
Mehmet Kar. Mehmet amca.
Kahraman. He, ben Döngel Kahramanmaraş, Döngel Kadir'de çalışırım.
Dön gel Kadir'le.
He.
Şimdi Döngel'e mi gidiyoruz?
He, 30 yıldır beri arabacılık yaparım.
Hı hı.
Ama bu sene tiksindim. Hani hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Ha, boş gideyim böyle. Sabahına gelirken 3-4 kişi vardı.
Hmm.
Giderken bir şey yok.
Bu şimdi bunları böyle bütün köye mi götürüyorsun, kendine mi aldın?
Köye bunlar sipariş.
He, sipariş.
Bu köye de çalışıyor ya.
Anladım.
Döngel Kadirli arası çalışıyor bu araba. 30 yıldır beri bu işi yaparım. Bu sene bitti. Şey yüzünden.
Vallahi.
He, pandemi yüzünden bitti.
Yoruldum.
77 şehir mi gezdin?
79.
79.
Evet.
Türkiye'nin her yerini gezeceğim. Buradan Andırın'a çıkıyor.
Aynen, hepsini bitir. Evet.
Andırın'dan Maraş'a mı geçeceğim?
Evet, öyle yapacağım.
Maraş, Antep, Diyarbakır, Erzurum o tarafa gezeceksin.
Aynen. Erzurum'a değil de Hakkari'ye, Şırnak'a doğru gideceğim inşallah.
Ya o her tarafı gezeceksin yani.
Evet.
Ne kadar oldu sen bu 77?
3 yıl, 3,5 yıl hatta.
Şu anda 3,5 yıldır beri geziyor.
Aynen. Tabi ara vere vere asıl böyle bir 3 yıl oldu yani.
Genellikle yayan gidiyor herhalde çok zaman.
Evet, hep yayan böyle otostop çekiyorum. Araba durduruyorum.
Ha, he.
Gidiyorum.
Ha.
Böyle düşük bütçeli çadırım var işte. Kamp yapıyorum.
İyi. He.
Bir yemeğe para harcıyorum, o kadar.
He. Yatarken otelde mi yatıyor?
Yok, çadırım var.
Şu donan ama çadırda.
Yok yok, çadırım iyi onun için. Kış için uygun.
Şimdi hiç donma, onu çadır kuran yatan mı?
Aynen, ama işte tabii şu anda yasak diye 9'dan sonra böyle gittiğim yerlerde arkadaşlarımla kalıyorum.
Burada tanıdığın var mı Andırın'da?
Var, evet.
Arkadaşın var.
Bir tanıdığım var.
Ha, bugün onun yanında mı siyah olsun?
Evet, daha doğrusu bir tanıdığımın tanıdığı. Yani ben yüz yüze hiç tanışmadım. Ben de gidince tanışacağım.
Ha. Ha, bugün samimilik kuracağım.
Evet.
Çok güzel. Bu şeyi gazeteye mi veriyorsun sen?
Öyle abi. YouTube'a, internete.
Ha, internette o şey atayım, internette devam.
Aha, evet. Bizim yol anımız olacak işte seninle Mehmet abi. <laughs> Diyeceğim buralara gelirseniz Mehmet abi görürseniz benim selamımı söyleyin diyeceğim şimdi.
Ha.
<laughs>
Teşekkür ederim, sağ olasın. Buraya yukarıda şimdi doğal gazı geldi buradan, Azerbaycan'dan geldi bu.
Bu hat buradan mı geçiyor?
Bu hat Azerbaycan'dan geliyor. Bu doğal gaz Adana Yumurtalığa gidiyor.
He, bu o hat.
He, Azerbaycan'dan geliyor.
Oo, ne? Vallahi nerelerden geçirmişler ya.
Bura şimdi harp ağzıdır bak. Burada harp çok olur. Bura harp ağzı.
Har ne?
Şu defne yaprağı dediği var ya.
Ha, defne yaprağı.
Ha şu bak, şu yaprak. Ha.
Anladım, he, küçüklerden.
He. Buna harp ağzı derler.
Ha, baksana. Buranın genellikle adamları şey yapar, çerçilik yapar, pazarcılık, alıp satın yapar.
He. He.
Bunlar bu işine devam eder. Bu işte uğraşır.
Güzel ya.
Bundan 20 sene önce, 22 sene oldu.
Hı hı.
Şu yukarıda gösteririm sana bir viraj var.
Evet.
Bizim kayınbaba rahmetli orada vefat etti. Anadolu pikabı vardı.
Hı hı.
Şu virajdan bak, yukarı viraj.
Yukarıdaki. O en köşede.
Tam üstten işte. Ha, en köşede biraz. Oradan aşağı oraya gider. Orada adam vefat eder. Oğlu kurtulur kendi. 21-22 sene oldu. Anadolu pikap vardı.
Vay.
Andırın'a pazarcılığa giderdi. Akşam dönüşte arabanın fren patlıyor. Allah göstermesin oradan dereye gidiyor. Şu derya.
Başımız sağ olsun abi.
Adam orada vefat ediyor he. Ben de o zaman ayağım kırıldı bir kazadan.
Hı hı.
Arabaya da şoför geliyor. Ben o zaman cenazeye de katılamadım.
Evet.
Bak ha, şu virajdan aşağı gidiyor.
Buradan dümdüz.
Oradan dümdüz burada büyük bir ağaç vardı.
Hı hı.
Oradan gidince var ya şuradan aşağı Allah göstermesin dereye gidiyor.
Evet.
O zaman bu şeyler yoktu buralarda.
Bu bariyerler.
Şu he bunlar yoktu. 15 seneden beri buranın yolu devam eder. Daha yapılacak. 15 yıl oldu. Şu taraftan verilecek. Yaptıkları yok, yapacakları yok, gittikleri yok, gidecekleri yok.
Böyle tek yol gibi yoldan çile.
He. Tabii buraya yukarı Kastal derler.
Kastal.
He, Andırın Kastal buranın tirşiği meşhur.
Tirşik. Evet.
Tirşiği meşhur. Buranın tirşiği şeye de çıkar, festivale çıkar. Televizyonlarda, haberlerde.
Şimdi tirşiği bilmeyenler için söyleyelim.
He,
Tirşik ne? Şip ne?
Tirşik baş çok yerde acot derler onu. Adam ısıran ot derler. Ama bizim buranın o he, buranın şeyi meşhur yani.
Isırgan.
Andırın tirşiği derler. Çok meşhur bir şey. Bak arkadaşlar orada şey kesiyor.
Tirşik.
Çalı kesiyor.
Hı hı. Süpürge çalısı mı?
Kara çalı. Yok kara çalı derler ona.
Kara çalı.
He. Ondan o niye işte bu nazara ne yiyor o?
Hmm.
He, o nazar için böyle devam eder yani. Bir zaman bu yol buradan gideceğiydi. Yer iptal ettiler, yol oraya döndü. Şu başa.
Evet, karşı tepeden döndürecekler.
He, he, karşıdan geçecek. Aynı şimdi çıkarıp yolun ha.
Bakalım belki sonraki geldiğime bitmiş olur diyeceğim de hiç ümidin yok gibi senin.
Biter, o zamana biter.
Biter mi?
Kalmaz Allah izin verirse.
İnşallah.
Bundan sizin menfaat ne oluyor? Karınız ne oluyor?
Benim hikayelerimi anlatmış oluyorum işte.
He,
İşte daha sonrasında gezi yazıları yazıyorum.
manzara.
Para kazanıyorum ondan.
Ha, he, orayı anlatayım.
Gezdiğim yerleri anlatıyorum.
Bunu şimdi bu kamerada bu şeyi çekeyim buralar.
Evet. Evet evet.
Görüküyor.
Aynen.
Gerekirse bunu haberlere de verin, gazeteye verin.
Yani insanlar bunları izledikçe şimdi daha yeni başladım ama belki ileride bundan para da kazanmaya başlayacağım.
He. Para kazanın, para kazanın.
Daha rahat gezeceğim.
Ya duygulansa yani bu şeyler.
Evet.
Bak yolda karşıdan bak. Oynadı.
Aynen daha açıyorlar.
Ha, şeyle orası çökme yaptı.
Onun işi çok uzun gibi ya daha.
Vallahi böyle devam ediyor işte. Yüksek büyük dağlar var.
Kastal.
Hmm. Bura Kastal derler.
Bakın ne kadar güzel dağlar.
He.
İşte böyle dünyanın hali böyle iyi.
Evet.
Çek Açtır'ın kalesini at.
Açtırın.
Açtır'ın kalesini ben. Kale.
Açtırın kalesiymiş gençler.
Ha.
Kayanın üzerine yapılmış.
Bura manzaralı bir yer.
Evet. Güzelmiş. Evet, Mehmet amcayla vedalaştık. Maraş'a giderken yarın buraya inip gidecekmişim. Andırın da buradan yukarıdaymış. Şimdi Andırın'a doğru otostop çekeceğim. Bakalım araba gelirse. Aha bir tane geliyor ama onu yakalayamayız herhalde. O da döndü Maraş'a doğru. 76 kilometreymiş buradan Maraş. Güzel bir yere doğru gidiyoruz ama bakalım nereye gidiyoruz. Merhaba, Andırın'a gidiyorum ama. Geleyim mi? Böyle tabii ki. Şuradan çekeyim.
Geliyor böyle.
Efendim?
Nereden geliyorsun böyle diyor.
Ben şu an Kadirli'den geliyorum da Sakaryalıyım normalde.
He.
Şimdi Andırın'a gidiyorum.
Andırın'da ne yapıyor?
Gezeceğim, oraları böyle tanıtacağım. Otostopla böyle Türkiye turundayım şu an.
Evet.
Furkan benim adım bu arada.
Ben de Zafer.
Memnun oldum Zafer abi.
Beni düdüğe koydu, üfledi. İkinciye dağcı grubuna gittim de çantamı bir arkadaşım aldı. Öyle çıktım. Çantada olmazsa olmuyor.
Yaşlı olunca gidilmiyor değil mi?
Ya tabii yaşlı olunca, yaş ilerledikçe abi ya ayağın ağrıyor ya kıçın ağrıyor ya bilmem ne, nefes darlığı olmuyor.
Evet. Her şeyi gençken zamanında yapmak lazım.
Çıktım. O Karagöl, Çinli Göl, bilmem ne.
Aa, Bolkarlara da çıktın.
Tabii Volkarları az gezmedim ya.
Aynen.
O kapağı bir kapat.
Bu yaz da ben oralardaydım. Gençler otostop çektiğim <laughs> Zafer abiyle birlikte orman işletmesine geldik. Bakalım burada Uğur Bey var, onu bulacağız. Şansına o da görmeye geliyormuş. <laughs> Denk geldi. Bakalım görsek bu gece konaklamamızı ayarlanacağız inşallah. İnşallah buradalardır. Kimse yok gibi ama. Şimdi geldik ama bulduk bizim başkanı. Bunu toplamış. Şimdi biz Zafer abiyle gezmeye gideceğiz. Buranın köprüsü meşhur. Bu şimdi tirşik mi?
Evet.
Vallahi başka bir yerde ne deniyor bilmiyorum ama.
Bu tirşik işte.
Bu böyle direkt yeniyor mu?
Tabii.
Yıkayıp yiyeceğiz ya. Bakayım tat.
Yok. Onu kaynatıyorsun, içine yoğurt koyuyorsun, bastırıyorsun bir gün.
Böyle meze gibi yapıyorsun.
İçine yoğurt koyuyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra bir kazana koyuyorsun. Bunu bir gün bekletiyorsun. Üstüne un filan da koyuyorlar. Ondan sonra saatlerce kaynıyor bu.
He, özel bir yemek.
Yoksa ağzını ısırır yer. <laughs>
Ha, öyleymiş evet.
Neyse. Ben bir gün denk geleceğim, tirşik de yiyeceğim, bulacağım bir şekilde ama.
Ben de tirşik toplamaya gittim.
Hı hı.
Yok arkadaş. Ya vardır vardır da hanım vardı bir de fazla da.
Bulamadın. Belki kısır yere denk geldin herhalde.
Hmm, bu yabani tabi, bunu hayvan bile yemez ya.
Yabani mi bu şimdi, yabani mi? Ha. Hadi ya.
Tabi.
İlginç.
Ama kara böcek yiyormuş. Kökünü yiyormuş bunun taze yerine. Tarla sürüyor gibi yapıyor kara böcekler.
Çıtır çıtır yiyorlar ha. Gençler şöyle de bir andırını göstermiş olalım size. Dağların arasında bir yer. Şimdi de köprüye gidiyoruz Zafer abiyle, sonra da yemek yiyeceğiz. Şimdi iki tane köprü varmış. Bir tanesi küçük köprü. Bir tane böyle ana yolun üstünden geçiyor. Böyle göstereyim, minareli bir girişi var ama bu küçük köprüymüş. Asıl biz yukarıdakine gidiyoruz. Büyük köprüye gidiyoruz. Bakalım oraya nasıl çıkacağız. Yolun etrafı arkadan dönüyor herhalde. İyi bakalım, hadi çıkalım oraya. Gençler köprünün üstüne geldim sonunda. Şöyle uzak yüksekten de bir andırını göstereyim size şu taraftan. Çok güzel bir görüntüsü var şehrin. Şimdi şu köprüye çıkalım bakalım, şu meşhur köprü nasıl bir yermiş. Evet, minareli köprüye geldik. Buranın yüksekliği ne kadardı Zafer abi, biliyor musun?
Vallahi inan ki bilmiyorum.
Aşağıdan bayağı var yani, şöyle
Aslında yazmaları lazım da
bir 350-400 metreden fazla herhalde.
fazla fazla.
Evet, minareli köprüdeyiz. Şöyle bir gidip gelelim madem.
Bunun üstünden ilk belediye başkanı geçti. Jip.
Buradan.
Tabii.
İlk belediye başkanı.
Bunu yaptıran belediye başkanı jiple geçmiş.
Nasıl güveniyorsa yaptığına, değil mi?
Canım, tabii canım, Allah Allah.
Zaten bayağı bir çelik altı.
Ya gene de insanlar korkuyor.
E tabi. Şuradan düşsek var ya. <laughs> Tozumuz bulunmaz.
<laughs> Allah göstermesin.
Tozumuz kalmaz. Yükseklik korkusu olanlar için birebir. <laughs> Baksanıza şöyle ya. Zaten mevzu yüksek olmasından ziyade hafif sallanıyor ya bir de.
He, aslında biraz uzadı gibi. Önce biraz şeydi. Ha, konuşmamız
Yani bu şey yazın zaten esnemiyor mu asma köprüler?
herhalde.
Hı? Kışın dikleşir yani.
Dikleşir ama dikleşmedi.
Evet. <laughs> Kış olmadı ki abi, baksana kar yağmış erimiş bile. Buradan aşağıda da küçük köprü var. Herhalde önce küçük köprüyü mü yaptılar?
Daha önce küçük köprüyü kesmedi.
Sonra kesmedi herhalde. <laughs> Dediler biz bunun daha büyüğünü yaparız.
Burayı yaptılar aynen.
Güzel olmuş. Ay be.
Ya yazın ise burada İnsanlar gerçek. Her yerden insan gelir.
<laughs> Baksanıza tırlar böyle şu kadarcık duruyor. Parmağım kadar.
Hadi güle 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 güle.
<laughs> Oy maşallah. Köprünün en sonuna geldik yani. Bakın çok ilginç değil mi öyle? Hatta Zafer abiyle birlikte şöyle bir ana videomuz olsun. 18 ülke gezmiş. Daha ben 3 tane gezdim. 3 tane.
Darısı sana Furkan.
<laughs> İnşallah inşallah Zafer abi valla.
Darısı sana.
Bakın ya. Hani yerleri yapmışlar. Git git bitmiyor bu arada. Bayağı geldik. Çok ilginç ya. Bayağı uzun.
Bayağı uzun.
Evet dostlar, köprü gezimiz de bitti. Şimdi Zafer abiyle merkeze döneceğim. Oradan da birazcık yemek yiyeceğiz. Bana da çok güzel oda ayarladı orman işletmesi. Onda kalacağım. Valla çok güzel değil mi ya? Şu gün batımına karşı. Manzarayı da göstereyim. Evet, Andırın'a gelirseniz burayı görürsünüz artık. Çekelim. Gençler, Zafer abi, Zafer Tuyan. Ona çok teşekkür ederim abi gerçekten. Hakkını helal et. Yani buraya kadar getirdi. Burada çorba varmış. Tirşik çorbası. Hani otunu gösterdim ya az önce. Evde de varmış. Benim için sağ olsun evden aldı. Hatta yenge de ısıtmış. Yani çok mutlu oldum ya. Bu benim için çok kıymetli bir hediye şu an.
Bir şey değil Furkancığım.
Yani
Ben de seninle tanıştığım için memnunum.
ben de öyle abi. Çok sağ olasın.
Evet.
Kendine iyi bak.
Sen de iyi bak.
Artık böyle yani Türkiye'nin neresine gidersen git. Böyle bir kardeşin olarak gör beni. Böyle bir aramaya elimdeki her şeyi senin için seferber ederim yani.
Tabii tabii tabii. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol abi. Kendine iyi bak abi. Görüşürüz.
Sen de iyi bak. Hadi.
Eyvallah. Tirşik çorbası. <laughs> Gençler. Lokale geldik. Burası orman işletmesinin lokaliymiş. Burada bana güzel bir yer ayarladılar. Odam da burası. Bugün oturduk sohbet, çay, çorba bayağı böyle çok güzel ağırladılar beni. Sağ olsun buradaki orman işletmesi müdürü Uğur Kara özellikle beni çok güzel ağırladı. Şimdi burada yatağıma yatacağım, uyuyacağım. Yarın itibaren de bir sonraki yani videoda da Andırın'daki çok güzel yerleri gezeceğiz. Hepsini göreceğiz. Bir güzel Andırın turu, yaylaları, şusu busu her şeyi böyle gölete, çeşmesi, kaynağı her şeyini yapacağız. Benim şu anda videolarım da hazırlanıyor. Bir tane daha videom hazırlanıyor. O da yayına girecek. Sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Ben Furkan Kumkaya. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Güle güle.